Uzaktan etkili şutlara hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında Kocaelispor'u ağırladı. Maçtan 3-1 galip ayrıldı. Benfica maçı öncesi bir moral depoladı diyebiliriz bunun için. Şimdi Mourinho hocam maçtan önce bir 11 çıkardı. Ya bakıyoruz kardeşim, bir saat boyunca uğraştık, aldık kağıdı kalemi elimize. Üçlü mü oynuyor, dörtlü mü oynuyor, nasıl diziliyor, hangi oyuncu nerede oynuyor? Ya kurban olduğum hocam. Ya canını yediğim hocam. Ya mübarek. Artık bir karar versen de üçlü mü oynayacak bu takım, dörtlü mü oynayacak? Bir kadro istikrarı sağlasak eldeki mevcut oyuncularla. Hani maç 11'i sayarken artık böyle 8-9 kişiyi minimum sakatlık, sarı kart, kırmızı kart haricinde direkt bir saysak. Artık desek ki Fenerbahçe bunu oynuyor desek. Ya Benfica maçına çıkacağız. Hala hangi 11 çıkacak kimse bilmiyor ya. Şimdi günlerdir efektif oyuncu, kreatif oyuncu diyoruz değil mi? Ya yine inat ettin. İrfan'ı koymadın hocam. Ama bir nebze en azından tuttun Talisca'yı koydun. Ya ne yaptı Talisca? Şimdi kitapta yazıyor kardeşim. Kreatif topçun kadar hücum yaparsın. Kreatif topçun kadar yaratırsın. Kreatif topçun kadar ileride pozisyon bulursun. Kreatiften kastımız elinde kaç tane bu profil var? İrfan Can 1, Talisca 2. Ya başka da bu tarz oyuncun yok zaten. Koydun Talisca'yı. Abi adam ceza alanına girdi mi? Orada kafa golü attı mı sana? Duran top kullandı mı? İnce işler yaptı mı? Ya bu tarz oyuncu şart dedik. Koydun oraya Szymański'yi, vitaminsizi. Ya aylardır bizi sinir harbine soktun hocam ya. Şimdi dedim ki bir hocayı dinleyeyim de öyle programı çekeyim istedim ama ya yemin ederim açmamla kapamam bir oldu. Şimdi hoca ilk lafı kurdu, ben hemen televizyonu kapattım. Ya dominant oynadık dedi ya. Ya hocam senin dominant anlayışın bu mu ya? Ya biz hiç mi dominant top oynayan takım görmedik? Ya zaten rakip Kocaelispor abi, lige yeni çıkmış. İmkanlar kısıtlı, eldeki oyuncu grubu belli. Ya bu mu hocam senin dominant anlayışın buysa, bugün sen Fenerbahçe dominant işte 5'e 6'ya gider. Yani diyebiliyorsan şu futbola, bu futboldan memnun sanki memnunsun, ben öyle anladım konuşmadan. Vallahi biz bitmişiz hocam ya. Şimdi maç başladı. Ya ne idmanda çalışılmış bir atraksiyon var. Ne bir duran top organizasyonu var. Ya doğaçlama futbolcuların işte o anlık gösterdiği reaksiyonlarla ilerleyen ya bir takım var sahada ya. İlk yarı %71 topla oynamış Fenerbahçe. Ya abi %71 oynaman bir şey ifade etmiyor. Şimdi ya benim için şu. 2 saat konuşmuşsun.
Ama kardeşim kayda değer hiçbir şey anlatmamışsın. Boş konuşmuşsun ya. Şimdi bir furya başladı. Duran, Nesyri ikisini yan yana. Hocam sen ikisini yan yana koyunca hücum futbol oynamış olmuyorsun ya. Ya gerçi biz bunları Mourinho'ya mı anlatıyoruz? Yani şaka gibi ama cidden öyle. Ya hocam ikisini yan yana koyunca hücum futbolu olmuyor ya. İkisi birbiriyle inanılmaz da uyumsuz. Yani sen bunları birbiriyle oynatamazsın, verim alamazsın ya. Fenerbahçe ya santraforlarını tehlikeli bölgede topla buluşturamıyor abi. En büyük sıkıntı bu. Biz yarın yine bir oyunculara işte küfür etmeye başlayacağız. Tepki göstermeye başlayacağız. Niye? Çünkü sen santraforlarını rakip ceza alanda tehlikeli bölgede topla buluşturamıyorsun abi. İkisi de inanılmaz etkisiz kaldı. Hele En-Nesyri'nin ilk topa dokunuş dediğimiz. Ya kardeşim bu kadar da kötü olamazsın ya. Ya şu top düzeltme, ilk topa dokunuş. Ya bu kadar kötü olabilir mi ya abi, ben anlamıyorum ya. Kaval kemiğiyle top mu düzeltilir ya? Kurban olduğum. Yani bu santrafor konusunda Fenerbahçe'nin işi var. Kesinlikle bir 9 lazım oraya. Sırtı dönük işte bugün Petkovic'i izlediniz. Tehlikeli olur dedik. Bak tehlikeli oldu çünkü tam bu ligin santraforu. Mevcut santraforlara baktığınız zaman Fenerbahçe'ye kesinlikle bir 9 şart. 9 olmazsa Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali 0. Hatta bana sorarsanız Mourinho ile şampiyon olma ihtimali sıfırın da altında. Dost acı söyler. Bana sorarsanız ben Mourinho ile ya dakika kaybetmeden yollara ayırırım ya. Bunu ciddi söylüyorum. Ben Mourinho ile kesinlikle devam etmem bu lig. Benim hocaya olan inancım kesinlikle bitti. Bundan sonra ağzıyla kuş da tutsa yaranamaz bana. Yani kesinlikle Mourinho ile Fenerbahçe şampiyon olamaz arkadaşlar. Ben bunu net olarak söyleyeyim size. Şimdi maç başladı, öne geçtik. Bir önceki programda ne dedim? Geleneksel Fenerbahçe golleme şenlikleri kapsamında Fenerbahçe goller dedik. Kimden yer dedik? Petkovic'ten. Pat yedin golü ya. Daha kaleye zaten Kocaelispor'un kaleyi tutan tek topu var. O da klasik işte, ne diyoruz? Pat diye köşeye gitti işte. İrfan'ın inanılmaz hatası var orada. Kardeşim öyle baraj mı kurdurulur ya? Barajı bu tarafa kurduruyorsun. Kendin de oraya geçiyorsun. Bu taraf bomboş ya İrfan. Yani kurban olayım abi. Ben hep söyledim. Kesinlikle İrfan'ı oynatmam. Senin yanında Hırvat milli takımının kalecisi varken İrfan Can'ı oynatamazsın abi. Bak bu çocuk yarın bir gün Fenerbahçe'yi Benfica'da bak turdan eder. Söylüyorum bunu buradan. Abi oyuncuyu inandıracaksın, konuşacaksın. Artık sen Mourinho'sun. Livakovic'i yeni kaleci gelene kadar anında kaleye döndürmen lazım hocam. İrfan Can'la olmaz. Bak bu İrfan Can seni yakar. Bunu defalarca söyledik. Eli ayağına dolanıyor. O yüzden bir an evvel Fenerbahçe'nin bu kaleci sıkıntısına çözüm bulması lazım. Ben bugün İsmail'i çok beğendim. Uzun zamandır oynamamıştı. Sakatlıktan falan döndü ama işte böyle bir İsmail'e Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Çağlar çok iyiydi. Şu Leicester'daki Çağlar olsa Fenerbahçe savunmasını en az 2 level yukarı çıkarır. Ama istikrarsız bir Çağlar var. Bundan sonrası nasıl devam edecek? Asıl önemli olan kısmı o.
Archie Brown'u çok beğendim. Pırıl pırıl daha gencecik çocuk geldi işte takır takır da topunu oynuyor. İnşallah böyle devam eder. Önü çok açık. Bir de Talisca'yı çok beğendim. Maça çok diri başladı, iyi başladı. Fiziksel olarak eksikleri vardı diyorduk ama yani maçın başında beni çok şaşırttı açıkçası. Çok iyi girdi. Sonlara doğru oyundan düştü. Ya bu da normal artık. Yani Arabistan'dan gelen bir oyuncunun kendini toplaması zaman alıyor. Hazırlık kampına da katılamadı zaten biliyorsunuz. Şimdi yeni yeni dönen bir Talisca var ama Talisca'ya da Fenerbahçe'nin gerçekten ihtiyacı. Skriniar'ı konuşmaya hiç gerek yok. Zaten belirli bir standardı var ve bu standart cidden çok yüksek. Yanındaki stoper kadar stopersin der futbol gurmeleri. Bugün Çağlar'ın gösterdiği performansla bence Skriniar'ın da çok büyük etkisi var. Şimdi Fenerbahçe maçı kazandı ama rakip Kocaelispor'da, küçümsemek gibi değil ama zaten yani senin bu maçı kazanman lazımdı. Yine eksiklerimiz var. Yine problemler devam ediyor. Yine oyunsal anlamda inanılmaz sıkıntılar var. Bu maçı geçtik ama önemli olan işte bir sonraki Benfica maçı. Bence Fenerbahçe için sezonun kırılma maçı Benfica maçı. Futbol olarak değil de bu hissiyatım. Yani futbolu kenara bırakalım. Yani Mourinho'ydu, futboldu, şuydu, buydu. Ben hepsini bir kenara bırakıyorum da. Günlerdir konuştuğum bir şey var. Ya Fenerbahçe bu turu geçecek ya. Şuramda öyle bir hissiyat var. Yani futbolsal anlamda söylemiyorum bunu. Sadece tamamen hissiyata dayalı. 6. hissimin kuvvetli olduğunu düşünürüm her zaman. Fenerbahçe turu geçecek yani. Öyle bir hissiyatım var. Zaten sezonun kırılma maçı. Ya arkana aldığın rüzgara gideceksin ya da kardeşim Şampiyonlar Ligi'nden elenirsen ben Mourinho Hoca'nın yani ilk devre bitmeden bir şekilde bu takımdan ayrılacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi hissiyatım Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. O çok özlediğimiz müziği Saracoğlu'nda çaldıracak. Öyle bir hissiyatım var. İnşallah Allah da utandırmaz. Bir de bugünkü maç için bir tahminde bulunmuştum. Yani 4-1 gibisinden, çünkü Fenerbahçe kesin goller demiştik. Petkovic'ten diye tahmin ettik, işte yedik zaten. 4-1 bir skor, en az 4 gol atar demiştim. Ya kapatırken bir şey söyleyeceğim. Bunu daha önceki yayınlarda da söyledim. Ya kardeşim Fenerbahçe gol attığı zaman ya biz sevinmeyecek miyiz abi? Kurban olduklarım, biz sevinmeyecek miyiz ya? Mesela şeyin attığı golde Duran'ın içeri çıkıp da Archie Brown'un attığı gol. Ya kardeşim adam bir metre geriden geldi ya. Bir metre geriden geldi, sevindik. Ya ne inceliyorsun babacan ya? Ne inceliyorsun abi? Ya biz gole sevinemeyecek. Fenerbahçe taraftarı gole sevinemeyecek mi abi?
Bir metre ya inceledim pozisyonu. Ya yok bir şey yani en ufak bir offside şüphesi yok zaten pozisyonda. Geçtik. Ondan sonra Talisca'nın attığı kafa gol, ikinci gol. Ya kardeşim pozisyonun öncesinde faul var. Bak ben onu da tamam orada bile müdahale var. Pozisyon faul okeyim. Ya ama abi niye bir Fenerbahçe maçlarında tam pozisyonun en başına 2 dakika öncesine işte en ince ayrıntısına kadar yani şimdi Fenerbahçe gol attı. Talisca sevindi bilmem ne gittik. Ya abi bunu daha önce de dedim. Ya söylüyorum abi tesadüf değil bunlar. Ya bekliyoruz abi şimdi. İlk önce gole bir yalandan bir seviniyoruz. Artık sevinemiyoruz da. Ya bekliyoruz şimdi. Hakem la kardeş yani la bırakın da bir sevinek artık ya. Yemin ediyorum arkadaşlara WhatsApp'tan yazıyorum işte. Var mı pozisyonda bir şey? Her gol için. Bir bugün için demiyorum bunu. Her gol için. Pozisyonda bir şey var mı? Kardeş temiz mi? Birbirimize yazıyoruz. Ya illa her attığımız golde kesinlikle bir iptal edilme şüphesi var. Ya bir Fenerbahçe'nin golleri bu kadar inceleniyor. Ya görüyor musunuz abi? Elinizi vicdanınıza koyun ya. Fenerbahçe maçları hariç her gol bu kadar incelenen başka bir maç var mı ya? Bu durum artık inanılmaz can sıkmaya başladı gerçekten. Allah'a havale ediyorum. Gerçekten Allah'a havale ediyorum. Çünkü kardeşim ya biz de bu Digiturk'e para veriyoruz. Biz de oturuyoruz takımımıza destek veriyoruz. Yeri geliyor maça gidiyoruz. Ya attığımız her golü burnumuzdan getirdiniz ya. Her golü de burnumuzdan getirmeye devam ediyorsunuz ya. Hiçbir Türk hakemine güvenmiyorum. Hiçbir Türk hakeminin samimi olduğunu düşünmüyorum. Ya kardeşim bunlar futbolu bilmiyor değil, kuralları bilmiyor değil. Ben Türk hakemlerinin hepsinin hemen hemen işlerinde illaki vardır temiz. Ama %90'ının kesinlikle art niyetli olduğunu düşünüyorum. Futbolu bilmiyor değiller kardeşim. Bunların niyetleri kötü. Bir de sizden bir ricam var arkadaşlar. Galatasaraylısı, Beşiktaşlı, Trabzonlusu hangi takıma gönül vermişse bu videonun altına ya sizce Mourinho Fenerbahçe'de kalırsa bu takımı şampiyon yapar mı? Başarılı olabilir mi? Yani cidden kalbinizden geçen samimi bir şekilde bu videonun altına yorum atarsanız, çünkü diğer takım taraftarlarının da düşüncesini cidden merak ediyorum. Yorum işte yazarsanız ne düşünüyorsunuz? Onları işte videonun altında bir görürsek, bir bakarsak işte rakip takım taraftarları ne düşünüyor? Çok mutlu olurum. Bir de bir ricam daha var. Ufacık böyle nacizane. Kanalıma abone olursanız buna çok ihtiyacım var. Müsait olduğunuz zamanlarda ara ara izlerseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum size şimdiden. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.